Zonguldak Karaelmas diyarından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza ormanda başlıyoruz. Ormanda çalı çırpı yapmaya geldik. Orman uzak değil yani. Orman bizim ormanımız. Evimiz göründüğü gibi zaten şurada bizim evimiz kalıyor. Evde günlük işlerimi yaptım. Ormana buraya geldim. Burada ağaçlardan kuru dallar düşüyor. Ağaçlardan düşen dalları böylece yapmaya geldim. Bu dallarla da ateş yakıp her türlü işimizi görüyoruz. Allah'a şükürler olsun. Yaşadığımız yer çok doğal bir yer. Bu odunlar zaten kuru. Bunlar rüzgarda ağaçlardan düşen dallar. Arkadaşlar bu videoyu atmamın sebebi de böyle doğal organik yaşama heves eden çok kişiler var. İzleyiciler görsün. Çoğu da çekimlerimiz bu yüzden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada her yer orman, yeşillik. Ama yeşil ağaca gördüğünüz gibi bu yeşil ağaçlara kesinlikle dokunmuyor, zarar verilmiyor. Çünkü yaş kesen baş keser. Evet. Buralarda çalı çırpı çok. Yeter ki yap. Çalışan demir pas tutmaz arkadaşlar. Boş duranı Allah sevmez. Orman bereket. Değerini bilene. Buradan böyle günlük bu çalılarımızı yapıp birazdan yüklenip eve gideceğim. Şehir merkezi bize 10 dakika uzakta. Şehir merkezi buradan görünüyor arkadaşlar. Tavukların da sesi geldi. Ne oldu? Birazdan tavuklara da yem vereceğiz. Bunları böyle alıp içimize koyacağız. Evet. Orman bereket bereket. Bu da çürümüş. Ama olsun gene işimize yarar. Buradan yukarı daha çok var.
Her yer çalı çırpı dolu. Yani ağaçlarda kuruyan dallar rüzgarlarda düşüyor. Biz de alıyoruz, değerlendiriyoruz. Geçen çektiğim videomda kar vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hiç kar mar kalmadı. Bir metreye yakın kar vardı burada. Yani bizim durduğumuz yer hem şehir hem köy hayatı gibi bir şey. Çünkü şehire çok uzakta değiliz. Dolmuşla 10 dakikada, bilemedin 7-8 dakikada şehirdeyiz. Böyle işte arkadaşlar, şimdi bunu yükleneceğim. Bu da tırmacım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odunu yükü sırtımıza aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Buralar bizim çamanlar sayılır da. Çalışacaksın, bir şeyler üreteceksin. Boş durmayacaksın. Boş durana ekmek yok. Burası akasya dikeni. Tavuk kümesi. Tavuk kümesim burada da var. Aşağıda da var. 2-3 yerde tavuklar var. Kapattım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalılarımızı, odunlarımızı ektik. Şimdi evin önüne getiriyoruz. Orada her zaman kullanacağız. İşe yarayacak. Vafli! Vafli! Ne yapıyorsun oğlum? Köpeğim Vafli. Vafli! Evet. Görüyorsunuz, bir taraf deniz. Bir tarafımız deniz, bir tarafımız orman. Bir taraf şehir, bir taraf köy. Burada günlük yaşantımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burası da, aha, boncuk da burada. Buraya getirip Buraya odunları atıp burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada ateş yakıyorum. Burada ineğin yemeği de pişiyor. İneğin yemeği pişmiştir. İneğin sıcak suyunu hazırlıyor. Ona soğuk su vermiyoruz kış günlerinde. Ilıtıp da veriyoruz. Günlük hayatımız bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bizden söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Buradan herkese selam gönderiyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.